Amerikan Başkanı Joe Biden'ın Türkiye'ye yönelik Ermeni soykırımı suçlamasında bulunması, Türkiye-Amerikan ilişkilerinde yeni bir döneme işaret etmektedir. Kuşkusuz ki Amerika'nın bu kalleşçe adımı sürpriz bir gelişme ve ani bir durum değildir. Amerika'nın Türkiye'ye karşı düşmanlıkları tarih boyu ola gelmiştir. Türkiye'deki darbelerden krizlere, sabotajlardan suikastlere kadar Amerika'nın ve şebekelerinin eliyle gerçekleşen nice kanlı ve kara hadise tarihin kayıtlarında durmaktadır. on beş Temmuz darbe girişimi de bunların son örneklerinden biridir. Amerika'nın Türkiye'nin hem güvenliği, hem istikrarı, hem de iç barışı açısından nasıl bir tehdit ve tehlike olduğuna sürekli dikkat çekiyorduk. Zira bu Amerika, Türkiye'nin hiçbir zaman müttefik, dost ve ortağı olmamıştır. Aksine Amerika, Türkiye'yi her zaman ihanet etmiş, arkadan vurmuş stratejik bir düşmandır. Amerika'nın Türkiye'ye yönelik son Ermeni soykırımı küstahlığı da Amerika ve Siyonist İsrail rejiminin Türkiye'ye yönelik ortaklaşa sürdürdükleri şeytanca kumpasların bir devamı olarak ortaya çıkmıştır. Zira Siyonist medyada da görüleceği üzere Ermeni soykırımı yaftalamaları uzun zamandır Siyonist cephenin medyasında öne çıkarılmakta ve bir koz olarak ileri sürülmekteydi. Bugün de aynı noktada nasıl birleştiklerini görüyoruz. Diğer yandan da Kudüs'teki kahraman Filistinli kardeşlerimizin Mescid-i Aksa'ya sahip çıkmak için göğüslerini nasıl siper ettiklerini, mübarek Ramazan ayı itibariyle Kudüs caddeleri ve meydanlarını intifada meşaleleriyle nasıl aydınlattıklarını övünçle izliyoruz. Bu mübarek Ramazan intifadası ne Filistinlilerin ne de İslam ümmetinin Kudüs'ü hiçbir zaman unutmadığını, bir zerresinin bile Siyonist rejimin işgalinde kalmasına asla izin vermeyeceklerini en güzel bir şekilde göstermiştir. Nitekim Gazze'deki kardeşlerimiz de bu intifadaya Siyonist rejim işgal bölgelerine attıkları roketlerle katılmışlardır. Ayrıca Filistin direniş hareketlerinin ortak ve kararlı duruşu, bunun yanı sıra Siyonist rejimin Gazze'ye yönelik büyük çaplı askeri saldırı hazırlıkları bu sürecin yeni bir döneme evrileceğini, Siyonist düşmanla mücadelede yeni bir aşamaya geçileceğini göstermektedir. Dünya istikbarı ve Siyonizme karşı ümmetimizin bütün güçleriyle el ele verip tek bilek ve tek yürek olarak Hem Amerikan emperyalizminin bu son küstahlığına hem de Kudüs ve Mescid-i Aksa'daki Siyonist azgınlığa karşı Filistin'deki tüm mukaddesatımızın savunulması noktasında tüm sorumluluklarımızı kuşanmamız gerekmektedir. Bunun için ilk adım olarak Amerika'nın Türkiye'deki askeri üslerinin derhal kapatılmasını, Siyonizme karşı mücadelede direniş cephesiyle her açıdan dayanışma içine girilmesini ve ülke çapında etkin bir Kudüs seferberliğinin başlatılması gerekir. Yakın Medya'ya abone olmayı unutmayın.